Malatya'da bir taraftan enkaz arama ve kurtarma operasyonları devam ederken diğer taraftan da şehrin yaraları sarılmaya çalışılıyor. Malatya Valiliği'nin güncel verilerine göre kentte yıkılan bina sayısı bin yüz elli dört oldu. Can kaybı bin iki yüz yirmi dörde çıkarken yaralı sayısı altı bin dokuz yüz kırk iki olarak açıklandı. Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nda kurulan koordinasyon merkezindeki kriz masasında devletin tüm birimleri yedi yirmi dört aralıksız görev yapıyor.
Malatya Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturulan kriz masasında acil çağrı komuta merkezinde işte bu ekranda görmüş olduğunuz afet bölgelerinden gelen ihbarlar buradan ivedi bir şekilde tüm ekipler yönlendiriliyor.
Malatya Büyükşehir Belediyesi Çağrı Merkezi'nde vatandaşlardan gelen ihbar ve talepler de hızlı bir şekilde kriz masasına bildiriliyor. Koordinasyon merkezinde arama kurtarma başta olmak üzere vatandaşların barınma, giyim, gıda, iaşe ve lojistik gibi tüm ihtiyaçları karşılanıyor, yönlendirmeler yapılıyor. İhtiyaç duyulan bölgelerde de yaşam alanları oluşturuluyor. Kentteki arama kurtarma operasyonlarına altı ülkeden ekipler destek veriyor. bin sekiz yüz kırk arama kurtarma, on bir bin sekiz yüz altmış AFAD, iki bin yedi yüz on iki asker, beş bin iki yüz kırk dokuz jandarma, beş bin sekiz yüz yetmiş üç polis, sekiz komando taburu Malatya'da görev başında. Malatya'da gelen üç bin iki yüz iki çadırdan iki bin altı yüz doksan dokuzu kuruldu. Çadırlarda on altı bin dört yüz kırk dokuz kişi konaklarken altı bin üç yüz doksan dokuz kişi farklı kapalı alanlara yerleştirildi.
Malatya'da depremzedelerin barınma ihtiyacını karşılamak için çadır kurulumları tüm hızıyla devam ediyor. Çadırları asker, polis ve jandarma ekipleri kuruyor. Malatya'da on bin beş yüz kişilik çadır konteyner kentin kurulması için de çalışmalar başladı.
Ya vallahi sağ olsunlar, yardım getiriyorlar. Yatakta, battaniyada, yiyecek de çok getiriyorlar.
Biz evimizde bir şey yok ama hasar çok, korkumuz var. Giremiyoruz içeriye. Allah Türk milletimizden razı olsun. Herkes ulaştılar çok şükür.
Valla çok zor durum günler geçiriyoruz. Ha, devletimiz de iyi bize bakıyor. Yani bugünlere şükür şu an yaşıyoruz. Biz ona şükrediyoruz.
Yaşanan depremlerden en çok etkilenen şüphesiz çocuklar. Çadırlarda kalan çocuklara yönelik özel etkinlikler yapılıyor.
Burada çocuklarımızla oyun oynuyoruz. Bazen e, askeri personellerimiz, yine çevik kuvvet ekiplerimiz gelip bizimle birlikte oyun oynuyorlar. Yakar top, bugün kitap okuma etkinliği yaptık. Onun haricinde e, her birinin el izi var. Bir tane tuvalimiz var. Her gelen e, çocuğumuzun orada bir izi var. Biz de bir izi olsun istedik. Yine yaptıkları resimleri, e, görselleri olabildiğince asmaya çalışıyoruz. Çadırımız giderek büyüyor. Çocuklarımız buraya çok ilgi gösteriyor.
Kentteki Meksaş Ekmek Fabrikası ihtiyaç dahilinde ekmek üretimini aralıksız sürdürüyor.
Meksaş Ekmek Fabrikası'nda da günlük yüz binin üzerinde ekmek üretilerek ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor.
Depremde arama ve kurtarma operasyonlarına katılan eğitimli köpekler başta olmak üzere enkaz altında kalan hayvanlar da Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu Sahra Hastanesi'nde tedavi altına alınıyor.
AFAD ekipleri nasıl ki insanlar için mücadele ediyor, canlı hiçe sayıyorsa biz de enkazdan sessiz dostlarımızı çıkartmak için uğraşıyoruz. Bugün böyle bir şey nasip oldu. İnşallah burada hizmet vermeye devam edeceğiz. Çevre illerden, Bursa'dan, işte Sivas'tan, şu an Samsun'dan arkadaşlarımız da burada bize yardımcı oluyorlar.